Kıyle li Yahya bin Muaz rahimehullahu teala. Yahya bin Muaz Hazretlerine şöyle sormuş birisi. Meta yezhebu minel abdi el ilmu vel hilmu vel hikme. Evet, bir kuldan ilim, hilim, hikmet ne zaman alınır? Ne zaman gider kuldan? Düşünün, ilim sahibi bir zat var. İlmi ona ne zaman fayda vermez? Hilim sahibi, hilim yumuşak huyluluk. Yumuşak huylu bir adam var ama o yumuşak huyluluğu ona fayda etmiyor. Hikmet sahibi bir zat var ama hikmet ondan alınıyor. Hikmetli olması ona fayda etmiyor. Ne zaman böyle olur bu? Değil mi? Alim, halim selim adam, hikmet sahibi adam. Ama hiçbirinden fayda görmüyor. Ne zaman fayda görmez bunlardan denilince ne zaman görmez? Bakalım. He?
Ölünce.
Ölünce. <laughs> Evet. Evet, Yahya bin Muaz Hazretleri buyurdu ki: İzâ talebed dünya bi şey'in min haulâ'is selâs. Bu üçünden birisiyle dünyayı talep ettiği anda işi bitmiştir. İlmin var. Adama bakıyorsun alim. Kur'an'dan okuyor, hadisten okuyor, fıkıh kitabından söylüyor. Ama ilminden hiç hayır görmüyor. Niye? Çünkü dünyayı, o ilimle dünyayı kazanmaya çalışıyor. Hilim sahibi adam ama onu ne yapıyor? Dünyayı kazanmak için kullanıyor. Hikmet sahibi bir zat ama onu ne yapmaya kullanıyor? Dünyayı kazanmaya kullanıyor. O zaman ne olur onlar ondan? Alınır. Alınır derken faydasını görmez. Değil mi? Bakıyoruz şimdi piyasada adam profesör olmuş. Değil mi? Profesör olmuş. Ne demek? Adam yıllardır bu işi üzerinde ihtisas yapmış yani, değil mi? Profesör kolay değil ya. Yıllarını vermesi lazım. Bir adam üniversiteye kadar bile okusa 4, 6, 4, 12, 4, 8, 12, değil mi? 12 liseye kadar yapıyor. Bir 4 de üniversite desen 16. Bir doktora yapıyor. Doçent oluyor. Doktor oluyor. Profesör oluyor. Yani düşünün, adamın yıllarını vermesi lazım bu işe. Adam profesör olmuş. Yani belki bizden daha ilim sahibi, değil mi? Karşısına otursak belki bizi ayete hadise boğar ama bir bakıyorsun benim kadar itikadı düzgün değil. Senin kadar itikadı düzgün değil. Niye? Çünkü dünyaya meyletmiş. Alınmış ilmin faydası ondan alınmış. Hikmetin faydası ondan alınmış. Allah bizleri muhafaza etsin. Yani bu tip insanları kınamıyoruz. Kınamayacağız. Niye? Hakikaten insan kınadığı şeye mutlaka düşüyor.
Aman aman.
Efendimiz öyle buyuruyor ya. Men ayyara ehahu bi zenbin lem yemut hatta ya'melehu. Kim bir kardeşini bir ayıbından, bir kusurundan, bir günahından dolayı ayıplarsa, kınarsa onu işlemedikçe ölmez diyor. Onu işlemedikçe ölmez. Bir adamı sigara içiyor diye kınıyorsun. Sen de düşeceksin o günaha. Ölmeden önce düşeceksin. Bir adamı sapıttı diye kınıyorsun. Sen de bir yerden düşeceksin ona. O yüzden kınamıyoruz biz. Onların ameline kızıyoruz. Emri bil maruf, nehyanil münker, onların sapıklıklarını anlatırız, insanları sakındırırız, hepsi ayrı. Bunlar hep Allah için kızmak dairesine giriyor. Ama sen onu kınadığın, ayıpladığın zaman iş başa geliyor.
Hocam kınamak nasıl oluyor yani?
Ayıplıyorsun işte yani. Ya şuna bak ya. Allah Müslümanım diyor. Bir karış sakan da var, sigara içiyor ya Allah'ım ya. Ya bırakın bunları ya.
İşte bu. Kınamak bu.
Kınadın.
Bu.
Ayıplıyorsun. Yani onu küçük görüyorsun o amelinden dolayı.
Yani düşmeden.
Ama bir de gidiyorsun onun yanına. Kardeşim ya kimse yokken. Bak kardeşim bu sana yakışmıyor. Gel bırak bunu sen. Şu günahı terk et. Ona güzelce ne ikaz ediyorsun. Bu Allah için olur. Öbürü nefsin için oluyor.
Ya.
Allah bizi korumasa, Allah bizi korumasa en büyük gavurdan daha gavur oluruz. Bunu unutmayalım.
Şükür biz kullanıyoruz.
Allah bizi muhafaza etmesin. O yüzden kimseyi kınayacak durumumuz yok. Bizdeki nefis onda da var, değil mi? Onda olan bizde var, bizde olan onda var. Hepimiz nefis sahibiyiz. Hepimizle şeytan uğraşıyor. Hepimizle dünya uğraşıyor. O yüzden hiç kendimize güvenmeyelim. Ayağımız her an kayar. Hiç kendimize güvenmiyoruz. Kimseyi de kınamıyoruz. Ayıplamıyoruz yani onun halini. Ama Allah için kızarız. Allah için nasihat ederiz. Ama onu küçük düşürmek, insanların önünde şey, o ayrı bir şey. Evet, aradaki tabii ince farkı da ayırabilmek lazım. Allah bizi muhafaza etsin.
Amin inşallah.